Ama elimi öpeceksin, sonra hayırlı bayramlar. Bak harçlığını vereceğim ha. Tamam mı? Geleneklerimiz. Gel bak, burası bir günlüğü e, dört bin yirmi yedi dolar yapıyor. Ve içecek falan bedava yani şey. Böyle. Bak. Burada gelip çalışabiliyorsun. yirmi yedi dolar, içecekler bedava. İstediğin kadar iç. Çalışma bölgesi. Bunlar biraz daha pahalı. Böyle bak, özel odalar. Bunlar özel odalar böyle. Buradan kahveni alıyorsun. Yani bu havalimanlarındaki lounge'lar gibi. Eşyanı buraya koy, git, dışarı çık, gel. O parayı günlük ödüyorsun yani. yirmi altı dolar, yirmi yedi dolar neyse böyle localar. Otur.